Mermim bitti.
Ateş edin, ateş edin.
Mermim bitti.
Aa, birine sıktım orada.
Düştüm.
Şebo'yu kaldır, Şebo'yu kaldır.
Şebo'yu neyle kaldırayım dur. Kaldır Şebo'yu kaldır.
Şebo nerede abi? Görmüyor musun?
Arkanızdayım.
Wow!
Tamam biz seni elimizle tuttuk, havaya kaldırdık, sıkıntı yok.
<laughs> Şükür.
4 saat sürdü amına koyayım.
Oğlum, oğlum. <laughs> Ya bir de komik olan yanı şu. Benim oyun sürekli 1980p'de.
Ya ben gitmişim ya. Niye kaldırmadınız?
Ya görmedim ya, kaldıramadım.
Neye gitmişsin?
Neyse.
Etraf
Ölerek baksana.
Neye gitmişsin?
siz DCAS.
DCASED diyor. DC
Nerede? Ne diyor ne diyor?
Aa, gömlek geldi lan.
Bu ne Muted Akson.
Siktir bana da gömlek diyor.
Bana bir bok gelmedi sizin yüzünüzden.
DC. Nasıl?
Allah belanı silin oyunu.
<laughs> Ya vallahi görmedim.
Üfle! Üfle!
<laughs> Üfle lan.
Ne diyorum? Bana gömlek falan gelmedi ya. Of.
Anlamına gelmiyor.
<laughs>
Daha kaliteli bir şerefsiz olduğun anlamına geliyor.
Altıma sıçacağım gibi baksana.
<laughs>
Ama bazıları da kusursuz orospu çocuğudur.
<laughs>
Niye ki
Allah.